Hepsini keserim bu arada. Hepsini keserim. Abi ben neler yapıyorum lan? Selamlar, videoya hoş geldin. Sıralı maçtayız. Bugün yenilenen Helcurt ile karşındayım. Biliyorsundur zaten Helcurt yenilendi. Şu an çok güçlü mü değil mi? Bu konu hakkında tabii fikrim yok. Çünkü ilk defa deneyeceğim. Ve bunu denerken de video kaydı almak istiyorum. Bunu videoda deneyimlemek için kaydı alıyorum. Hadi bakalım bir deneyelim. Yenilenen Helcurt nasılmış? Zaten e, karakteri az buçuk hatırlıyorum. Test sunucusunda aylar önce, haftalar önce daha doğrusu videosunu çekmiştim. Birçoğunuz da zaten bilirsiniz. Pasif vesaire değişmiş. Kostümsüz girdim. Bu haliyle bir oynamak istedim. Dostlarım meta değişti. Şimdi bazı arkadaşlarım diyor ki suikastçı metası geldi. Bazı arkadaşlarım diyor ki tanklar çok zayıfladı. Aynı meta. Zamanla oynaya oynaya göreceğiz bakalım. Şu an ben de metaya tam hakim değilim. O yüzden sizlere bir şey söyleyemiyorum net bir şekilde. Birkaç güne şey yaparım. Bu videoya girmeden önce bir göz attım. Eşyalar falan değişmiş. Vur. Nice. Şöyle bir bakalım. Layla Feniz'dir. Botu koy baba. Hiç atak speed ya da M R'a gerek yok. Smite'ı kullanmayalım da. Bunu almamızda bir sakınca olmayabilir. Zaten bota gitti çünkü. Yoksa böyle bir hareket yapmazdım. Meta'yı zamanla göreceğiz. Joy zayıflamış. Beni en çok sevindiren haber bu. Çünkü sevmiyorum abi. Nefret ediyorum. Joy sevenler kusuruma bakmayın yani. Sevmiyorum karakteri. Çok basit. Çok gereksiz güçlü. M R kasıyorsun tek atıyor yani. Dostlarım bu arada videoyu beğen atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden beğen atan herkese teşekkür ederim. Camplerimizi dönelim. Abi. Hop selamun aleyküm. Yok mu destek abi? Biraz az vurdum sanki ya. Çok vurmam gerekmiyor muydu? Allah Allah. Beklediğimden çok az vurdum. Biraz hasarı sanki azalmış. Normalde yamultmam lazımdı benim orayı. Tapa mı gidiyorsun? Sen böyle tapa gidersen ben bu midi sürekli itlemek zorunda kalacağım. Evet tapa gitti. Mecbur alacağız burayı. Yapacak bir şey yok. Öyle gider yoksa. Solo maçı zaten. Blue'yu bir alalım. Oradan bir turtle'a bakabiliriz. Yukarıya bir gank atabiliriz. Camp'leri çok hızlı dönüyorum bu arada. Şöyle bir ambleme baktığımızda usta suikastçı girdim. Bir de ormana vurma amblemi de girmedim. Ona rağmen hızı görüyorsunuz. Hızı bayağı tatlı.
Kanka kes şunu ya. Ya niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Beni görmüyorum, o yüzden Turtle'a başlamayacağım. Zaten smite'ım da yok. Ben tekrar mid'i pushlayacağım. Free free farm atıyorum yalnız.
Düşman katledildi.
Beni hala görmüyoruz.
İkide iki.
Güzel güzel güzel. Bizim çocuk minyonla farmlamayı değil de rakiplerle farmlamayı tercih ediyor. Geleceğim ona. Keselim bunu.
İkide iki.
Devam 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 devam. Oyna oyna. Oyna oyna. Alalım bu üçlü üçü. Teşekkür ederim. Hemen bir turtle. Smite'ımız yok ama fark etmez. Hemen bir turtle seriden.
Buraya kadar.
Hasarı azaltılmış arkadaşlar. Net belli ama mekanik olarak daha iyi olmuş. Görüntüsü çok hoş. Görüntüsünü beğendim. Turtle verdik gibi duruyor. Abi baksanıza buraya. Smite'ım yok ya. Aa, öldüm, bir de shutdown verdim. Ya smite'ım yoktu ya. Adam direkt turtle'a gelmiş. Çocuğun gözü açıkmış ya. Biraz hafife aldık sanırsam kendisini. Neyse, canavar avcısını çıktıktan sonra hasarımız tabii ki de artacak. Düz vuruşlarımızla da güzel hasarlar çıkartabileceğiz.
Düşman katledildi.
Beni iki bir iki gidiyormuş. Ha, o mesele. Şuradan gidelim bir Blue'umuzu alalım öncelikle. Ultimize geldiğinde hızlı bir gank atarız. Mid oynuyorsanız normalde şu farmları itlemeden e, sağ sola gitmemeniz lazım. Tabi Selena ile bu pek mümkün değil. Zor yani. Selena minyonları zor. Ah, attım Q'ya bak. Neyse görmediniz. Selena hani minyonları zor pushlayan bir karakter.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Hemen şuradaki görüşü alalım. Layla öldü burada bu arada. Of, hasarım açılmaya başladı. Bir de hemen bir tur pushlamaya devam ediyorum.
Düşman katledildi.
İlk defa böyle bir şey yaşıyorum bu arada. Midi rahat rahat alıyorum. Tabii çok ekstra bir fazla bir gold gelmiyor ama yine de hiç yoktan iyidir. Tapa bir baskın yapıp kuleyi düşürmemizin vakti geldi. Alalım tapı, gel.
Takımın bir kule
Gel gel gel. Gel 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 gel. Düşürelim şu tapı da, sürekli aşağıda olay çıkıyor çünkü.
Düşman katledildi.
Kankam biraz fazla gaza gelmedin mi ya? Biraz hafife aldın sanki bizi. Zınk zınk. Ah cana bak. Bir canı kaldı. Güzel. Takımımız kaplumbağa aldı. Blue'su var mı? Blue'ya. Direkt gir. Gir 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 gir. Çabuk oyna.
Anlaşıldı.
Nice. Of ne vuruyorum lan. Nice. Pek ilk defa oynuyormuşuz gibi <laughs> gözükmüyor ama.
Takımın bir kule yıktı.
Camp'leri de alalım. Orman rotasyonu her zaman önemlidir.
Takımın bir kule yıktı. Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Şu an hasarım bayağı bir oturdu. Tabii yedi bin gold'um var. Onu da hani göz ardı etmemek lazım. yedi bin gold. Yani vurmamız birazcık tabii ki de normal. Yani şu an vurmuyorum gerçi. Kırıyorum. Kalp kırıyorum.
Saldır. Geri çekil. Düşman katledildi.
Bakalım hangi şanslı buraya move atacak. Benim mavisini alalım. Ben de Helcurt'u göre göre niye gitti fena aldı bilmiyorum ya. Bu her şeyi yapıyorum galiba. <laughs> Gold yarışı. sekiz bin gold'um var. Dakika ile aynı gold'um var arkadaşlar. Dakikayı geçtim hatta. Bak dakika sekiz, benim sekiz bin yüz gold'um var. Şaka maka harbiden da dakikayı geçtik abi. Gelin buraya. Bu öldü. Devam devam devam. Bana penta. Oyna oyna. Yok mudur bana bir penta?
Bir kule yıktı.
Of abi ne vuruyorum. Devam et devam et. Keseriz bunu da. Oğlum kırıyorum resmen lan. Bak bak. Bak garibana bak. <laughs> Bizim Blue'ya gidiyor. Şey öldü. Yakalar onu. Umutsuzluğa gideceğim ben ya. Bu kadar güçlüyüz madem. Umutsuzluk alalım. Gelmeyin öyle üzerime. Gerçekten tek atarım bak. Yok olursunuz. Dakikayı geçtik. Gold'da çok fazla geçtik. Ben buraya bir girdim. Hop onun bir, bir canı kaldı. Öldü. Devam edebiliriz. Bir anda Q'm gelince döneceğim ona. Döneceğim ona.
Hepsini keserim bu arada. Hepsini keserim. Abi ben neler yapıyorum lan? Ama Savage atamadık ya. Neyse kahvemizi içelim. otuz saniye mola arkadaşlar. otuz saniye X-Borg'u izliyoruz. Ya tam anlayamadım açıkçası. Şu an çok mu güçlü? Yoksa ben mi iyi oynuyorum? Rakip mi zayıf? Fikirlerinizi bekliyorum. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Kesinlikle denemişsinizdir siz bunu. Çünkü ben iki gündür pek Mobile Legends oynamıyorum. Dün bir Layla oynayıp çıktım. Zaten videolardan da anlamışsınızdır dün. Pek vaktim yoktu. Öyle bir oynayıp çıktık sadece. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Beni de aydınlatırsanız sevinirim. Bu meta hakkındaki düşüncelerinizi de e, kesinlikle merak ediyorum. Bana yazın abi, beni bilgilendirin. Tüm arkadaşlarıma danıştım. Hepsinin fikirlerini aldım okumadığım için. Sizin de fikirlerinizi merak etmiyor değilim açıkçası. Güncel meta hakkındaki düşüncelerinizi yazın.
Takımın lordu
Geliyorum. Bir salın da bir ben bir Savage deneyeyim mi?
Anlaşıldı.
Geliyor şey. Johnson geliyor. Ah, Q'yu kaçırdık. Ama bu ölür. Oraya gireceğim de. Şunu bir aldım. Devam. Devam et, devam et. Oynayacağım. Dikenlerim doluyor zaten. Yürürken. Oraya bir girmedik mi ya? Bir, bir anda şöyle zınk diye. Zınk diye. Ölür müyüz? Gelsin de bir tek deneyelim de öleceğim galiba. Ah be. Önce ben öleceğim belliydi yani bir tane ultisine. Önceden çok bariz belliydi. Bu maça bir Savage yakışırdı da maalesef yapacak bir şey yok. Şanssızız bu konuda. Alamadık Savage. Mutsuzluğu bir tık erken çıksaydık belki erken dakikalarda bir şeyler olabilirdi. Tatlı bir hasar çıkartmışız. Gayet de güzel oynadık. Hadi bakalım ikinci maça geçelim. Tekrardan selamlar. Kagura ile karşınızdayım. Soccer Style değişti demiştik. Hem de bu maçta bunu deneyelim. Gerçi bunu erken alsak olur mu? Arkadaşlar üç bin gold çok pahalı. Erken alınmaz. Yani en azından ilk üç item fix şu şekilde en üstteki build. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Dördüncü item alıp hasarı katlayabiliriz. <laughs> Ne yapıyorsun Franco? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Franco?
Az önce bir Yin maçı girdim. Başıma gelenleri görmeniz lazım. Böyle var ya on dakika sövdüm. Kapattım videoyu. kırk defa öldü takım ya. kırk defa. Tek başıma diff attım karşı jungle'a. Adamları yok ediyorum. Bizim takım böyle motor gibi. Story attım. Instagram storiesinden bakabilirsiniz. Açıklama kısmında link mevcut. Instagram'ın. Ne haber lan? Oğlum seni var ya bitireceğim ha. Kagura benim gizli main'im. Kagura benim gizli main'im. Bayağıdır oynamasam da çoğu kişi bilmez. Bir sonraki W'da alt ederiz onu eğer burada ısrarcı kalırsa. Aha. Ölüme geliyor bu arada. Öldü mü? Öldün kanka. Ne yapıyorsun kanka? Bu inatçılık nedir? Golda vuracağım. dört olana kadar midden çıkmayı sevmiyorum. Aa, buraya gelmiş. Kaç ondan? Nerf yedi zaten. Niye nerf yedi onu da bilmiyorum ama nerf yedi dediler. Bu video bittikten sonra gidip güncelleme notlarına göz atacağım. Gitmeyeceğim ya. Gitsem kesme ihtimalim. O riske girmeye gerek yok. Hadi yapıştır Granger. Süpersin Granger. Onu da kesersen asist alırsam iyi olabilir. Turtle yapalım. Takımı destekleyip şöyle.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Ne oluyor? Mid'de bir olay çıkmış. Esmer geciktin kankam.
Düşman katledildi.
Güzel. Nice. Çok, çok iyi oldu bu arada. Güzel bir senaryo. Yanlış kişiyi öne geçirdiler. Esmer öne geçirilmemesi gereken bir pick. Kaplumbağaya giderse destekleyeceğim. Clint zaten şu anda rahat sanırım. Bir kere ölmüş ama çok bir problem yaşadığı söylenemez. Ekleyebilirim full combo'da. Ya da bir iki basic atak düz vuruşla hallederiz gibi duruyor da şeyin ultisi var. Franco'nun ultisi var.
Takımın kaplumbağayı katletti.
W W. İyi ya, Flor'umuz güzel can basıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Salın kardeşim beni. Sal beni kardeşim. Sal beni, bırak beni.
Manam da az ya.
Bir düşmanı katlettin.
Hemen base atalım. Vale'la biraz uğraşmak istiyorum da yanından Franco ayrılmıyor. Nöbetçi. Ben A D C olsaydım A D C koridorundan çıkmazdı. Şimdi gelmiş midde adam şey tutuyor, nöbet tutuyor.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Güzel bir Q vurdu. iki Q atıp arkasına full combo'da kesin kesiyoruz da.
Takım arkadaşın katledildi.
Franco buraya doğru geliyor. Gördü bizi, dikkat. Sen ne yapıyorsun?
Seri katil.
Bir de hızlı bir şekilde pushlarsam minyon da kaybeder. Kuleye de vurulabilir şu pozisyonda ama. Neyse güzel, en azından Vale alamıyor farmları.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Buna görüş sağlayalım. Desteğimiz olduğu için görüş sıkıntımız olabiliyor. Kagura'nın şemsiyeleri bu konuda güzel. Bir de devam eder misin? Yapar mısın böyle bir çılgınlık?
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Hemen seriden bir base atalım.
Düşman katledildi.
Jop'u da çıkacağız. Hemen mid'e gidelim. Kagura'yı çok seviyorum da güncel metada mid kaldığında pek tercih edemedim. Özellikle bu sezon. Layli'dir. Ee, işte ne bileyim. Valentin. Özellikle Vexan'la bu tarz pickler çok güçlüydü. Bir de Novaria var. Mid düşürürsek güzel olabilir.
Takım arkadaşın katledildi.
Ha, kötü yakalandı.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir an önce midi almak lazım.
Kuleniz yıkıldı.
Wheel'da üç tane kill var. Çıktı item'a bak. <laughs> İlk eşi adalet kılıcı almış. Eşek ya. O ne kanka? O ne? O ne? O ne? O, o nasıl bir damage? E bu nerf yemedi mi? Ne ne? O ne? Vurdu hasara bak. Bu mu nerf yemiş hali?
Toplan!
Abi şöyle oyundan kaldırın ya. Nefret ediyorum ya. Hiç sevmiyorum Joe'yu. Bu kadar saçma bir karakter olabilir mi arkadaş ya?
Takımın bir kule takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Geliyorum. Granger kes onu, ultin var. Çalıda muhtemelen.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Mavisini alabiliriz.
Saldır! Toplan!
Gelin buraya. Eyvallah mavi için.
Takımın bir kule yıktı.
Buraya biri gelse. Hepsi oraya koşuyor. Gelmeyecek mi buraya kimse? Hadi. Dönün artık. Neyse kule korumasını alalım.
Düşman seri katile bağladı.
Gerçi Lord yok. Kule korumasını almamız da çok bir şeye yaramayacak.
Düşman katledildi.
Alıyorum burayı. Mid'e döneyim. Milyonlar alır zaten.
İki de iki. Takım arkadaşın katledildi.
Bir tane.
Kana susamış.
Güzel.
Kankam. <laughs> Ya oğlum. Dalga geçerken. Oy hasara bak. Ama öldük. Abi niye dalga geçiyorsun ya?
Düşman ikide iki attı.
Yarın da chat banı varmış. Ben niye chat ban yedim? Kimseye sövmedim de bu hesaptan. Yazılı olarak. Eşeği gördünüz mü? Dalga geçerken nasıl öldü?
Düşman seri katil.
Franco'nun önünde base atıyor ya. Bak boşu boşuna hepimiz öldük. Adamın mavisi duruyor. Boş yere bir sürü gold verdik. Sanki otuz kilo öndeyiz. Ah, bir de Lord'u mu veriyoruz üstüne? Neyse Lord'a girmediler. Şu adalet kılıcını bir tamamlayalım da.
Geri çekil.
O Claude bizi üzebilir. Ayısı var. Bizimkiler yine satıyor. üç vs beş oynuyorlar orada.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Bekle on ikiye bekle. Bir saniye kalmış. Claude'da e, ayısı varsa tekleyemem.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Takımın lordu katletti.
Bak kristali bir alsam hasarım iki kat artacak. Vurduğum yamulacak. Tek şemsiyeye bayıltacağım da. Biraz pahalı tabii, şu an çok gold lazım. Buraya gelin, maviye gelin. Şu anki hasarımız da fena değil. Job'la beraber güzel hasar çıkarabiliyoruz. Gel mavi. Maviye gel. Biraz temkinli oynuyorum arkadaşlar. Vurduklarında böyle tekleyecek çarları var maalesef.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ah be, kötü oynadık orayı.
Derken maç bitti. Vale'ın yanından ayrılmadı ki Franco. Adamın götünün dibine yapışmış. Bırakmıyor çocuğu ya. Sanki babası. Elinden tutmuş gezdiriyor oyun boyunca. Franco bu kadar şey yapmasaydı, üstüme oynamasaydı bu el çok iyi skorlar çıkartabilirdim de. Çocuk çok fazla korudu ya Vale'ı. Vale zaten başlı başına solonun e, şeyi. Böyle midin damarı derler ya. Karakter basit zaten tek atıyor. Üstüne bir de yanına Franco gelince maalesef birazcık pasif kaldık. Neyse ki takımımız güzel oynadı. Pek de bir şey yapmamıza gerek kalmadı gibi gözüküyor. Evet dostlarım, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Helcurt hakkındaki ve yeni meta hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.